Arkadaşlar, yüz aboneye özel hem soru cevap gelecek. Soru cevap için başka bir video yayınlayacağım. Hem de artık daha aktif olacağım YouTube'da. Haftada üç dört video yani. Ee, o üç dört video shorts değil. Shorts yine gelecek. Kısa video yine gelecek. Ama öyle uzun videolar da gelecek. Gameplay de gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar yani o yüzden
Sen uygun varsa kapattığı zaman bir şey var sanıyor.
arkadaşlar yani ee, yüz aboneyi bir tamamlayalım. Şurada abone işareti olacak da.